Hoppa, nasıl koydum geçtim ama Konyaspor'a. Liderinize selam durun oğlum, liderinize selam durun. Gol yememiş takım yoktur. Galatasaray'la maç yapmamış takım vardır. Böyle alırlar işte aklını adamın. Yok abi ya, gerçekten bunun adı Galatasaray değil, Balsaray abi bak. Balsaray, ben başka bir şey demiyorum. Adamların elli tane topu direkten döner, biz de yapsalar o elli tane direkt gol olurdu. Ne selam duracağım lan sana? Ana bakıyorum da ağlama sezonu erken açılmış lan bu sezon. Ağlayın lan, kudurun lan. Lan oğlum sen deli misin, divane misin, manyak mısın? Niye kuduralım, neye kuduralım? Alt tarafı iki bir kendi evinde Konyaspor'u yenmişsin. Tamam, Konyaspor güçlü, iyi oynuyor. Hadi ona bir şeyim yok. Adamlar on kişi kalmış, kaleci kırmızı kart demiş, kaleye bir oyuncu geçiyor, atamadı. Icardi'yi gördünüz değil mi şunu? Icardi balonu patlayacak gibi. Hay senin ağzını öpeyim lan ben. Ne? La oğlum yani mecazen. Onu bunu boş verin de beyler. Batshuayi ilk şutunda golü attı Icardi. Bir de anons yapıyorlar. Konya kendi kalesine attı. A- koyayım. <laughs> Tabi efendim he. Batshuayi bir kere Icardi'den daha iyi futbolcudur. Gerçek lideriniz burada oğlum. Arkadaş puan tablosuna tersten bakıyor herhalde.